Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere mikro cüzdan olan FaucetPay'in tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi FaucetPay bizim normal musluklardan vesaire ya da tanıttığım sitelerden biriktirdiğimiz kazançları FaucetPay'e çekiyorduk. Bu FaucetPay'i hem mikro cüzdan olarak kullanabilirsiniz hem de FaucetPay'in içerisinde bulunan siteler sayesinde de kazanç sağlayabilirsiniz. Gerçekten çok yararlı bir site. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olan herkese teşekkür ederim. Hala abone değilsen şimdi abone olup bildirimleri açabilirsin. Bildirimleri açtığın an yeni attığım kripto para videolarından anında haberdar olup kazanç sağlamaya başlayabilirsin. En son attığım videoyu izlemediysen senin için kısaca tanıtayım. Bedava Dogecoin kazanabileceğin beş tane musluk sitesi tanıttım. Bu musluk sitelerinden küçük küçük anında ödeme alarak kazanç sağlayabilirsin. Eğer sen bedava kripto para kazanmakla vesaire ilgileniyorsan kanalımda takip edebilirsin. Diyelim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, FaucetPay sitesine geldik. Sitemizin siz ilk girdiğinizde böyle çıkacak arkadaşlar. Tabii sizin ilk önce kayıt olmanız gerekiyor. İsterseniz bu kısımdan Sign Up, isterseniz de bu kısımdan e, Sign Up diyerek kayıt olabilirsiniz. Burada sizlere sadece normal bir siteye kayıt olur gibi e-mail ve şifrenizi yazarak bir tane de kullanıcı adı oluşturarak kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz kayıt olmadan önce de buradaki kısımlar ile site hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Google Chrome kullanıyor iseniz sağ klik yapıp Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Eğer Brave Browser kullanıyor iseniz de yazının üstlerine getirdiğinizde otomatik çeviri yapacaktır. Ben siteye kayıt olduğum için şimdi giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, FaucetPay'e giriş yaptım. Siz de ilk giriş yaptığınızda aynı bu şekilde önünüze çıkacaktır. Tabii ki de buradaki kazançlar olmayacak. Buradaki yazan kısımlarda full sizde sıfır sıfır görünecektir. Herhangi bir kazanç sağlamadığınız için. E, bu FaucetPay arkadaşlar gerçekten yararlı. Eğer bedava kripto parayla ilgileniyorsanız yani FaucetPay sizin imdadınıza yetişiyor. Çünkü gerçekten çok yararlı, gerçekten çok güzel bir şey. Sadece bu site ile de bedava kripto para kazanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu arayüzden bahsedeyim ilk açılan sayfada. Burada dediğim gibi FaucetPay'de olan kripto para çeşitlerini görebilirsiniz. Tam tamına dokuz tane kripto para çeşidi var arkadaşlar, Tether'i saymazsak. Bu Feyorra da arkadaşlar sitenin, FaucetPay'in kendi kripto parası. Bu da daha yeni çıktı. Bir ay falan da olmadı. Bunu da kasabiliyorsunuz. Şimdi bu kısımda neyi gösteriyor? Bizim cüzdan bilgilerimizi gösteriyor. Burada kripto paraların toplam değerini gösteriyor dolar bazında. Burada günlük mesela musluklardan vesaire ne kadar kazanç aldığınızı gösteriyor. Burada da yine musluklardan ne kadar çekim yaptığınızı gösteriyor. Bu kısma gelir isek de bura arkadaşlar siz de her girdiğinizde size bir bildirim olacak. Buna tıkladığınızda ödül puanı kazanacaksınız. Her gün ard arda girdiğinizde de kazandığınız puan miktarı artacaktır. Learn More kısmına tıklayalım. Bu puan arkadaşlar bizlere birkaç farklı çeşitte işe yarıyor. Tabii ki de çok üzerine durmak istemiyorum. Çok kazançlı bir şey değil. Mesela benim iki bin iki yüz tane puanım var. Bu puanlar arkadaşlar istersem görevler kısmındaki kazancımı yüzde on yükseltebiliyorum. altmış bin puan. Yani buradaki istersem referans kazancımı yüzde on yükseltiyorum. Bu da dört bin puanmış. Ya isterseniz de bu puanları arkadaşlar Satoshi'ye çevirebilirsiniz.
on puanda bir Satoshi'ymiş. Bu kısımda bu işe yarıyor. Burası aslında pek de karlı değil çünkü her gün ard arda giriş yapmanız lazım sürekli ve puanlar da yani o kadar aşırı verilmediği için pek de bir işe yaramıyor ama yine de göstermek istedim, belki kullananlar olur. Şimdi dashboard kısmına tekrar gelelim. Bu aşağı indiğimizde de arkadaşlar siz de musluklardan elde ettiğiniz kazancı görebilirsiniz. Ben videolarımda da zaten gösteriyorum. Bu kısımdan gö- gösteriyorum arkadaşlar. Musluktan gelen kazançları direkt buraya yansıyor otomatik bir şekilde. İsterseniz buradan da aratma kısmından hangi musluktan kazanç aldığınızı vesaire yazabilirsiniz. Yukarı çıkalım. Tabii ki de en önemli kısım cüzdan adresleri, çekim vesaire, bunlar nasıl? Şimdi biz overview kısmındaydık. Burada istatistik kısmına gelelim. İstatistik kısmında ise arkadaşlar aylık kazancınızı görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bu ay kazancınız diyor. Aylık ne kadar işte kazandığınızı gösteriyor. Linked adres kısmına gelelim. Bu kısımda da arkadaşlar kullandığınız borsadaki mesela çekim yapmak istediniz ya, buraya bir adres kayıt etmeniz gerekiyor. Tron olarak çekim yapacak iseniz buraya Tron adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ardından hangi borsadan çekim yapıyor iseniz bir isim veriyorsunuz ve buradan Tron'u seçip link diyorsunuz. Ardından buradaki adres çekim yapmak istediğiniz zaman otomatik çıkıyor ve çekim yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada adreslerinizi de görebilirsiniz. Deposit kısmına gelelim. En önemli kısım burada diyebilirim. Deposit kısmı ise arkadaşlar yatırım kısmı. Burada bütün kripto paraların cüzdan adreslerini görebilirsiniz. Cüzdan adreslerinizi kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi var. Tabii ki de Feora ile Ethereum hariç. Bu Ethereum arkadaşlar adresini MetaMask kullanmanız gerekiyor. Ama bunu kullanmadan da Ethereum cüzdan adresi oluşturabiliyorsunuz. FaucetPay için nasıl oluyor? Onu da hemen kısaca göstereyim. Linked adres kısmına geliyoruz. Siz arkadaşlar hangi borsayı kullanıyorsanız oradaki Ethereum adresini alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Ardından buraya bir isim verip buradan Ethereum seçip link diyorsunuz. Siz Ethereum musluklarındaki kazançları buraya yapıştırdığınız linkten buradan kopyalayarak arkadaşlar, buradan kopyalamanız gerekiyor, onu da söyleyeyim. Buradan kopyaladığınız zaman musluğa gidiyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Ardından direkt FaucetPay hesabınıza düşüyor. Yani Ethereum kazançlarınıza bu şekilde FaucetPay'e aktarım sağlayabilirsiniz. Withdraw kısmına gelelim. Withdraw kısmı ise yine çekim kısmı arkadaşlar. Çekim kısmında ise normal çekim var. Her dört saatte bir, bir de hızlı çekim var. beş dakikada oluyor. Tabii ki de bunu size önermem çünkü işlem ücretleri aşırı yüksek. Bunu kullanmanızda fayda var. Bunda da zaten sadece dört saat, daha da hızlı gelebiliyor, yani bir saatte yarım saatte değişiyor. O yüzden bunu kullanmakta fayda var. Buradan yine çekim yapmak istediğiniz kripto para birimini seçiyorsunuz. Ardından kaydettiğiniz adres çıkıyor. Çekim yapmak istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. All'a tıkladığınız zaman hepsini yazacaktır. Ardından Place Withdrawal dediğiniz zaman çekim işleminiz alınacaktır. Tabii ki de bir çekim sınırı var. Minimum on Dogecoin'miş. Gayet zaten düşük bir miktar. bir Doge'de fee var. Bir de şunu söyleyeyim. Çekim yapacak iseniz arkadaşlar Dogecoin ve Tron ile çekim yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bunlar da arkadaşlar çekim fee'si, işlem ücreti daha düşük. sıfır nokta beş Tron, Dogecoin'de de bir Dogecoin.
Bunlar gayet düşük miktarlar ama siz Bitcoin ile çekim yapmanız gerekirse fee altı bin satoshi arkadaşlar. Yani zaten siz musluklardan elde ettiğiniz kazanç zaten bu kadar olacak. O yüzden çekimi diğer coinler ile bunlara da bakabilirsiniz. İsterseniz Litecoin ile vesaire de yapabilirsiniz. Bakalım onda ne kadar. Litecoin'de beş bin satoshi'ymiş arkadaşlar. Minimumda seksen bin satoshi'ymiş. Yani buna göre buradaki oranlara bakarak çekiminizi sağlamakta fayda var. Burayı anlatmıyorum. Burası da zaten aynı şekilde. Burada çekimlerinizi görebilirsiniz. Ne kadar çekim yaptığınızı vesaire görebilirsiniz. Buraya anlattıktan sonra da yukarı kısma geçelim. Burada bir Waver Mining diye bir şey vardı. Burası bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Dashboard'umuza gelelim. Faucet Owner Dashboard diyor. Hemen buraya bakalım neymiş. Yani burası arkadaşlar, eğer sizin bir musluk siteniz var ise de FaucetPay'i buradan kaydediyorsunuz. Burası da bizi ilgilendirmiyor. Earn kısmı, aynen burası bizim için önemli arkadaşlar. İlk olarak Faucet List kısmına tıklayalım. Faucet List arkadaşlar musluk listeleri, yani buradan kazanç sağlayabileceğiniz siteleri gösteriyor. Buradan kazanç sağlamak istediğiniz kripto para birimini seçiyorsunuz. Bitcoin ne demiş. Aşağı inelim. Gördüğünüz gibi burada onlarca site var arkadaşlar. Bu sitelerden siz ücretsiz bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Buradaki bazıları direkt ödeyen musluklar oluyor. Bazıları kayıt olarak kazanç sağlayabileceğiniz siteler oluyor. Burada yani yüzlerce çeşit site var. Sitelerin popülerlik oranını da şuralardan görebilirsiniz. Bakın bura neymiş? Total günlük kullanıcı diyor arkadaşlar. Günlük kullanıcısı bu kadarmış. Bu da insanların siteden çektiği miktardır. Tabii ki de ben bunları daha önce tanıtmıştım. Gördüğünüz gibi A D B T C, CoinPay, Faucet Crypto. Bunlar gerçekten kaliteli siteler. Bunları da kullanmakta fayda var. Bu sitelerle ilgili videolar da kanalımda bulunmakta. Yine aynı şekilde böyle kaliteli siteler arkadaşlar buradan bulabilirsiniz. Tabii ki de hepsi güzel olmuyor. View'a tıkladığınızdan gitmek istediğiniz siteye yönlendiriyor. Buradan da siz de işte kayıt olarak ya da musluk anında ödeyen musluksa kazanç elde edebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir şey arkadaşlar. Sadece tek bir siteyle yüzlerce siteye erişebiliyorsunuz ve bedava kripto para kazanabiliyorsunuz. Next page diyelim. Gördüğünüz gibi bitmiyor yani. Bayağı bir var. Ee, diğer kripto para birimlerinde aynı şekilde buradan ulaşabilirsiniz. Dogecoin'e tıkladığınız zaman Dogecoin veren bütün siteleri burada görebilirsiniz. Beğendiğiniz siteyi favorilere de alabilirsiniz. Tekrar yukarı çıkalım. Earn kısmına basalım. Şimdi Offer ve Wall'a bakalım. Offer Wall'da ise arkadaşlar görevleri yaparak, yani burada farklı şirketlerin görevlerini de görebilirsiniz. Bu görevleri yaparak U S D P diye bir puan kazanıyorsunuz. dört yüz U S D P'de bir dolar ediyormuş. Yani buraları pek kullanmanızı tavsiye etmem çünkü bu görevleri yapmak gerçekten zor oluyor. Bazenleri yapıyorsunuz, onaylanmıyor vesaire. Burası da böyle yani pek tavsiye etmiyorum. Tekrar ön kısmına gelelim. Ha, bu survey kısmında yine aynı yere geliyor arkadaşlar. Anket doldurarak para kazanma. Paid to click. Evet, burası güzel. Burası arkadaşlar burada bulunan reklamları izleyerek Satoshi kazanabiliyorsunuz. yedi saniyelik bir reklam iki Satoshi. Zaten burada pek fazla bir reklam yok. üç tane reklam izleyerek dört Satoshi kazanabilirsiniz. Burası da böyle yani. Buraya tıkladığınızda saniye geliyor. Saniye bittikten sonra Satoshi'nizi kazanabiliyorsunuz. Şimdi hemen bir tane yapalım. Robot doğrulamasını gerçekleştiriyoruz.
Get credit diyoruz ve Satoshi'mizi kazandık arkadaşlar. Burası da böyleydi. F E staking kısmı. Burası da bizi ilgilendirmiyor. Eğer F E token'ınız var ise arkadaşlar burada stake yaparak kazanç elde edebilirsiniz. Bir sonraki kısım ise multi bitcoin. Evet arkadaşlar, burası şans oyunların olduğu kısım. Hemen bir dice kısmına gelelim. Buraya yani ben pek önermiyorum çünkü şans işi, yani kumar kısmı burası. iki kazanırsınız, beş kaybedersiniz, beş kazanırsınız, on kaybedersiniz. Belli olmaz, belki daha da çok kazanırsınız. Ama daha çok kazandığınız zaman arkadaşlar daha çok yatırma isteği gelecek ve o zaman gerçekten çok kötü kaybedebilirsiniz. Yani buraları da ben tavsiye etmiyorum. Nasıl yapıldığını, oynandığını vesaire de göstermeyeceğim. O yüzden burayı geçiyorum. CoinSwap bölümüne gelelim. CoinSwap da arkadaşlar kazandığınız mesela Bitcoin mi kazan, mesela Dogecoin mi kazandınız diyelim ya da Ethereum, Litecoin. Bu Litecoin'i Ethereum'a çevirebilirsiniz ya da Ethereum'u Litecoin'e çevirebilirsiniz ya da Dogecoin'i Bitcoin Cash'e çevirebilirsiniz. Burada değiş tokuş işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Max butonuna tıklayalım. yetmiş iki bin Litoshi yedi bin altı yüz yirmi iki Satoshi Ethereum'a denk geliyormuş. Bunu Max Exchange butonuna tıkladığınızda işlem gerçekleştirecektir arkadaşlar. Bunu sürekli yapmanızı önermem. Çünkü işlem ücreti bayağı bir yüksek arkadaşlar. Burada yaptığınız işlemleri görebilirsiniz. CoinSwap bölümünde yani ben daha önce bakmıştım. yüzde bir buçukla iki arası bayağı yüksek bir işlem ücreti alıyorlar. Yani sürekli yapmanızı da önermiyorum. Yine aşağı geçmiş işlemlerinizi görebilirsiniz. Affiliate kısmına gelelim. Affiliate kısmında da arkadaşlar bu linki kullanarak çağırdığınız her insandan siteyi kullandıkça CoinSwap vesaire ya da işte şans oyunlarından vesaire yatırım yaptığı zaman sizlere belirli bir komisyon veriyor. Bu komisyon oranı da burada da görebilirsiniz. Exchange yüzde elli, CoinSwap diyor, offer var, görevler yüzde yirmi beş, P T C reklamlarından da yüzde elli komisyon veriyor. Burada da bu şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. A P I kısmına gelelim. A P I kısmı da bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Eğer bir musluk siteniz yoksa buradan oluşturabiliyorsunuz. Sanırım öyleydi yani, ben de tam bilmiyorum. Yine help kısmına gelirsek de fee'leri, Telegram grubuna vesaire katılım sağlayabilirsiniz. İstatistikleri görebilirsiniz. Buraya tıklayalım bir. Herhalde siteyle alakalı, aynen siteyle alakalı istatistikleri görebilirsiniz arkadaşlar. dokuz yüz tane musluk sitesi varmış. Gerçekten müthiş bir oran. bir milyon üç yüz on altı bin kullanıcısı varmış. Toplam bir buçuk milyon dolar ödenmiş ve toplam bir nokta üç milyon dolar değerinde de işlem gerçekleştirilmiş. Burası da böyleydi. Tekrar dashboard'umuza gelelim. Yani kullanılabilir, gerçekten güzel bir site. Yani benim tanıttığım sitelerden artı olarak buradaki siteler ile de arkadaşlar şu ön kısmında da faucet list'teki siteler ile de gerçekten güzel bedava kripto para kazanabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Tabii ki de her site güzel olmuyor. Bazı siteler gerçekten kötü oluyor. Reklamdan geçilmiyor yani kazanç sağlayacağım diye deli oluyorsunuz. Bazı siteler gerçekten yararlı ve güzel oluyor. Burası da böyle yani. Umarım yararlı olmuştur. Umarım siteyi siz de rahatça kullanabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra rahat rahat kullanabilirsiniz. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Umarım anlaşılmıştır. Aklınızda kalan sorular vesaire varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Daha çok böyle videolar için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.